Bim Keysmart kurutma makinesi. Arkadaşlar bu kurutma makinesinin şuradaki düğmesine basıp ve kapak açılıyor. Şu iki mandalı açıp çektiğinizde burada da bir filtresi var. Bu filtre yıkanabilir bir filtreymiş. Ara ara bunu yıkamak gerekiyor dedi gelen arkadaşlar. Sonrasında onu geri kapatıyoruz. Bir de şurada su haznesi var. Gördüğünüz gibi biraz dolmuş. Hatta tamamı dolmuş. Bunu boşaltacaktım. Boşaltırken size de makine hakkında bilgi vermek istedim. Arkadaşlar biz aldık alalı belki bir 15 seferdir kullanıyoruz. Gayet güzel, kullanışlı bir ürün. Almak isteyenlere bunu öneriyorum. Yani öneriyorum derken tabii ki daha iyi ürünler var. Önermekten ziyade memnuniyetimi ben dile getirmek istedim. Dediğim gibi su boşaltma haznesi şurada. Onun üzerinde de filtresi var. Bu şekilde arkadaşlar. B sınıfı tüketimi olan bir ürün. Enerji olarak. <laughs> Şu an elektrik faturamız henüz gelmedi. Aradaki farkı geçen aya göre bir kıyas edeceğiz bakalım. Ne durumda bir tüketim farkı oldu. Bunu da beraber göreceğiz. Videolarımızı takip edip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.